Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki videomuzda üç tane minik yavrumuz var. Kral onlarla ilk defa karşılaşıyor şu an. Kralın çok hoşuna gitti. İkisi yaklaşıyor. Şu biraz çekingen. Bak bak bak. Bak, bak, bak. Siyah, siyahlı çok cana yakın. Ama biraz da iri bir şey, bak şunun kafaya bak. O da koca kafa. Hı. İyi anlaşıyorlar. Ey maşallah sana. Ey sana maşallah. Heh. Gel. Hoppa. Gel kral gel. Kral. Ve bak bebeklere bak. Bak bunlar da kara olsun. <laughs> Nasıl geliyor bak. Oyna, oyna oğlum. Geç. Oğlum. Şu da çok güzel ya. Maşallah baksana. Bunlar artık sokakta büyüyecekler artık. Fıstıklara bak ya. <laughs> Tosun tosun mu ya? <laughs> Allah harekete bak. Nasıl şaşkın şaşkın bakıyor. Ay yakışıklı. <laughs> Ne kadar güzel bu ya. He? Heh. Oğlum bak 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 yavrulara bak yavrulara kral. Bunu alıp gidelim mi oğlum? Ha? Alalım mı onu? Alalım mı tosuncuğu? Kral. Kral. <laughs> Güzelliğe bak erkek ha.
Kral. Kral. Şşt. Oğlum. Bak bak gel buraya. Gel. Gel orada dur. Dur orada. Rahat dur. Rahat dur. Seni görmeye gelmişler kral. Bak şuna bak şuna. Kral. Bak bebek. Bak bebek kral. Kral. Şşt. Koca göt. Ama ne kadar güzel bir şey ya. Çok hoşuma gitti bu. Yavaş yavaş. Bu bebek bu burada. Aslan bebek bu. Fıstık bebek bu. Aferin sana. Aferin sana. Ne kadar güzel bu. Ne kadar güzel bu. Ey maşallah. <laughs> Fıstık ya. Bak bak bak. Hani diğerleri nerede? Nerede diğerleri? Kim attı bunları sokağa? Hı? Ya sokağa kim attı sizi? Kim attı sizi sokağa? Et de koymuşlar önüne. Ne? Tosun bunlar ya. Baksana. Bak. Aferin sana. <laughs> Kral. Kral. Bu da bizim kral. Bu da bizim Tosun kral. Bak bebek. Bebek kral. Oh, bebek, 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 bebek. Görüyor musun bebeği? Bebeciği görüyor musun oğlum? Kardeşleri de burada. Üç tane yavru bırakmışlar buraya. Kim bıraktı acaba? Uy. Size yemek veriyorlar mı? He? Veriyor mu size yemek? Kralı izliyorlar şu anda. Bak kral ne yapıyor diye bakıyorlar. Çok iri bir şey olacak ya. Bu belli. Pıçı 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 pıçı. Pıçı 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 pıçı. Pıçı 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 pıçı. Pıçı pıçı pıçı.